Nadir'in üzerinden çıkan telefonda üç numara var. Benay, Cemo ve tahminimiz üçüncü numarada İsrafil'e ait.
İzleyebiliyor muyuz?
Maalesef hat kullanılmıyor.
Geriye doğru tarayabilir misin? Nerelerde bulunduğunu çıkartabilir miyiz baz istasyonlarından?
Çıkarttım. Son sinyal verdiği nokta Muratların evinin sokağı.
Ömer kaçırılırken adam arabadaydı işte baba. Parmak izi de aynısını söylüyor ifadelerde.
İyi de bu ne işimize yarıyor?
Sadece hedef belirliyor. Adamımız İsrafil.
Peki başka? Başka hiç. En tehlikelisi de bu durum çocuklar. Sessizlik. Belki saçma ama Nadir hayattayken daha kolaydı. Yani bir derdi vardı adamın. Ömer karşılığında bizden istediği bir şey vardı.
Şimdi o da yok. İsrafil bizle temas kurar mı, kurmaz mı bilmiyoruz.
Allah korusun. Çocuğu taşır mı, taşımaz mı?
Konuşma kızım böyle. İçini kaldırma insanın.
Pardon.
Saatlere dönelim mi Rıza Baba?
Evet.
Ömer'in kaçırıldığı saat belli. Nadir'in Zeynep'le temas kurduğu saat. Vurulma yerine vardığı saat. Noktalar belli.
Yolda İsrafil'le Nadir bir yere kadar beraberdi. O yer neresi işte? Nerede Ömer'i alıp ayrıldı İsrafil?
Peki bulunabilir mi diyorsunuz?
En azından ihtimaller daralır. Elimizde bir şey olur.
Böyle beklemekten iyidir değil mi?
Elbette. Hadi o zaman çıkın. Ne yapıyorsanız yapın. Hadi bakalım bir sonuç alalım.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Size ne verelim beyler? İki köfte abi. İki de ayran verirsin abi.
Öf. Eh, al bakalım yanıyor be.
Ver bakalım. Ayranı da aldım.
Ne yavrum al al al.
Soğan mı koydurdun?
Evet ne olmuş?
Ya leş gibi kokacağız. Daha ne olacak ya?
Aman boş ver bu saatten sonra kime kokacağız kızım? Ee, ha beni düşünüyorsan ben rahatsız olmam.
Ben olurum.
Neden?
Olurum işte.
Seni de çok kibar yetiştirmişler be. Hem ağzın dibine sokulmayacağım yani. Rahat olabilirsin. Ama sen sokulmamı istiyorsan soğanları ayıklatırım içinden.
Ye gitsin boş ver. Kim koklayacak değil mi? Haklısın vallahi.
Hmm. Sen yine fikrini değiştirirsen haber ver.
Nerenmiş o?
Hazırlıklı geldim de ondan. Bak bende ne var. <laughs> Atıyorsun ağız kokusu kalmıyor. <laughs> <laughs> Babası okul basıp öğretmen döver. Oğlu çetecilik oynar. <laughs>
Bunlar ailecek öküz. Yalan mı?
Doğru.
Hiç yakışıyor mu ağzına kızım ya?
<laughs>
Sırıtma, sen yaptın bunu böyle.
Güzel yapmış mıyım? <laughs> Tamam tamam.
Ya gülme be.
Merhaba.
Ara sıra uğruyorum. Polis haftasını beklesem ya da ölüm yıl dönümünü ayıp edecekmişim gibi geliyor.
Bilirim o duyguyu. Ben de geliyorum bazen ama benim ziyaretler uzun sürüyor biraz. Şu az ileride Osman yatıyor. Can arkadaşım. Sen tanımazsın. Ekibin başında ikimiz vardık. Emekli oldu, ertesi gün kaybettik.
Duymuştum.
Girişe yakın tarafta Ender, İhsan, Kurtuluş. Hepsi mesleğe beraber başladım arkadaşlar. Bir de Elif.
Daha dün gibi Rıza Baba. İki sene olmuş gideli. Ama sanki
O kadar oldu mu diyor insan, değil mi? Sen gittin, biz üstüne o kadar yaşadık mı? Zaman işte Melek, zaman.
devam etmek lazım değil mi amirim? Eksilsek de devam etmek.
Edeceğiz. Etmek zorundayız. Kimsenin yerini dolduramayız ama onlar için de onların bıraktığı yerden devam etmek zorundayız. Görev hep var ama onlar burada yattıkça borç da var. Elimizden geldiği kadar bu borcu ödeyeceğiz.